Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir video ile geldim. Size kaskad sistemin tanıtımı ile ilgili bir video çektim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki adet yüz K V kombimiz var. Bu kombilerimizin altında hemen C kolektörü besleyen sirkülasyon pompalarımız var. Bu pompaların görevi sadece kombi ile bu kolektör arasındaki suyu devir daim etmek. Şurada gördüğünüz üç adet sirkülasyon pompamız var. Isıtma sirkülasyon pompası. Bunlar ihtiyaca göre otomasyonda çalışıyor. Bu üç pompanın görevi dairelere giden petek hatlarını beslemek. Şu gördüğünüz üç adet pompa ise boilerlere sıcak suyu gönderme. Şu anda yaz olduğu için, ihtiyaç olmadığı için çalışmıyor. Çünkü güneş enerji panellerimiz var ekstradan. Güneş panellerimiz e, sistemimizi kurtarmaktadır. Şu anda karışım pompamız bir adet. Onun görevi boilerlere giden ve sampandan ısınan suyu karıştırmak. Şu gördüğünüz resirkülasyon pompamız. Bakın pompamız şu anda arıza veriyor. Şu anda ben ona müdahale edeceğim. Ama tek başıma olduğum için video çekemeyeceğim. Ee, çok basit. Şu küçük ortadaki vidayı açıp içindeki bobini çevirdiğiniz zaman, çünkü daha önceden sıkıntı yoktu. Dün akşamdan beri sıkıntı var burada. Hemen açılacaktır. Çok basit bir işlem. Şu gördüğünüz ise güneş enerjisi sirkülasyon pompası. Bu panellere suyu gönderiyor. Isınan su kırmızı boruyu gördüğünüz gibi boyalı boruyu bir daha boilerlere gidiyor. Ondan sonra hemen alttan çıkış yapıp yeniden e, panellere gidiyor. E, çok kullanışlı bir sistem, kullanmayı bilenler için diyorum. Bu gördüğünüz genleşme tankı petek hatları üzerinde mevcut olması gerekiyor. E, şu gördüğünüz tank ise e, güneş enerji panelleri için kullanılan bir şeydir ama bunun ölçüsü biraz küçük. Yani biraz daha büyük olsa, jeneratör yok binada, jeneratör olsa sıkıntı olmaz. E, jeneratör olmadığı için e, enerji kesildiğinde, paneller ısındığında paneller suyun basıncını aşağıya şu gördüğünüz tanka veriyor. E, fazla büyük olmadığı için ventilden su tahliye ol- olmak zorunda kalıyor. Arkadaşlar size daha farklı videolarla da geleceğim. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.